Selamlar canlarım, ciğerlerim, sevgi pıtırcıklarım. Oğlum sana diyorum ki videodayım, getir işte ya.
Getirmiyorum lan osuruk.
Tüh senin gibi arkadaşım ben.
Puh sene gibi arkadaşa lan.
Arkadaşlar bugün Sıla Dündar'ı izleyip hep beraber tepki vereceğiz. Bıldırcın Sıla, minnak Sıla. Bu videoya denk gelen Berkay Koşmaz. Yok elimde ellerim ve yok yine ben sensizim. Yokluğunsa derbeder ve yalnız seni özledim. Ah. Ve haydi Bıldırcın Sıla'yı izlemeye başlayalım. Geç. Birader bu Sıla'nın ayrı bir aurası var ya. Maşallah, nazar değmesin de çok güzel. Burada da makyaj videosu yapıyor sanırım. Sıla Loşka ya. Kız sen şekerlik kutusu musun kız? Aha. Yine bir makyaj. Aa, Türkan Şoray mı yapıyor kendisine? <laughs> Anam çok şirin bu kız ya maşallah.
Ya ben kaybedersem?
Senin gibi güzel bir kadının borcunu ödemesi çok kolay. Bu gece benimle gelirsin.
Kabalık ediyorsun. Ben parayla ölçülmem.
Akıma noktayı koymuş be. Akıma noktayı koymuş bu kız ya. Makyajlara doyamayan bir Sıla. Oğlum bayağı iyi yapıyor makyaj ama ha. Anam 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 çok güzel bir kız ana. Ne diyorsun komşular?
Tüten hatıra sensin. Yanan
Hayda. Ben bu videoyu beğenmiş miyim lan? Ben bu videoyu daha önce beğenmişim arkadaşlar.
cennet.
Adı lazım değil, boş ver ki ben.
Ben bu videoya Sıla ile birlikte düet çekmiştim arkadaşlar. Bir kıza her şey yakışır mı ya? Ama çok uğraştı ya. Ben Sıla'nın gerçekten bu yerlere gelmesine sevindim yani. Gerçekten kız eskiden beri uğraşıyor abi. Videolar atıyordu yani. Çık çık sen de saydın bana öyle bakmasaydın. Abisine de çok desteği oldu. Abisine de çok desteği oldu.
Sırtıma hançeri bin kez vur. Yeter ki şu yüzüme bir kez gül. Yazar mı yine bana bir mektup? Yeter de bir kez onu hissetsem. Hayır hissetmem. Kendimi tanımıyorum bazen.
Ama TikTok'ta eskisi kadar aktif değil arkadaşlar. Bakıyorum da yani bu videolar eski yani. iki bin yirmi dörtte çekilmiş videolar. Geçen sene. Öyleyse arkadaşlar eskilere gittiysek ben de tam eskilere giderim. Biraz daha eskilere inelim. Dur bakalım. Oğlum bayağı indik lan. Rastgele açtım, şunu da açtım. Oğlum bir de bu kıza makyaj güzeli diyorlar. Baksana doğal hali ne kadar duru, ne kadar güzel ya. Minnoş Sıla, minnoş. Baksana burada iki bin yirmi üç, burada biraz daha küçük duruyor ya. Yani Sıla'cığım bak, normalde reklam videolarını izlemiyorum ama beni durdurdun, izliyorum şu an yani. Yani Sıla o kadar güzel ki herkes de şipleniyor arkadaşlar. Herkes de yakıştırıyorlar. Ama Sıla kimseye gönderme yapmıyor yani bence. Gitme buradan. Kızın doğal güzelliği var abi. Kim ne derse desin. Yani benim gözüme bir erkek olarak bakıyorum. Çekici yani. Aurası da var. Güzel, tatlı. Hoş bir kız yani. Alihancım, Alihancım, övmelere doyamadım bastılar ya. Birader ne yapalım? Gerçekleri söylemeyelim mi?
Evet, biraz da Sıla'ya yapılan editleri izlemek istiyorum. Evet. Berfin Naz'ın editleri bunlar. Oğlum Sıla'nın fanı bile üç yüz binle dayanıyor yani. Siz düşünün. Seviliyor abi kız, seviliyor. Ana be, nereden nereye ya? Daha minnak ufacık bir kızdı ya. Ufacıktı ya. Kız sen ne ara büyüdün, bu kadar güzelleştin ya.
Pull up, action, we are turn it up. I run the place and guess who I bring it up. Pull up, hot, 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 yeah we hot, hot, bad girl there, them I wine it to the top.
Hoş. Evet, editler de harika olmuş. Güzel olmuş editler. Ah. Acaba Sıla Dündar kimseye böyle gönderme yapamıyor mu? Yapamıyor mu? Yapmıyor değil mi? Yapamıyor mu? Abisi var ya. Arkadaşlar beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Umarım Sıla Dündar'ın editlerini hep birlikte izleyip keyif almışsınızdır. Yarın akşam yedide görüşmek üzere. Haydi bay bay.